Acı haberi dün sabah saatlerinde öğrendi Türkiye. Yeşilçam'ın damat Ferit'i, yakışıklısı Tarık Akan altmış altı yaşında yaşama veda etti. Sebep akciğer kanseriydi. Usta oyuncunun vefatı gözleri yeniden bu ölümcül kanser türüne çevirdi. Erken teşhisle hastalığı önlemek mümkün. Peki belirtileri neler, ilerlediğinde neler yapılmalı? İşte tüm bu hayati önem taşıyan soruların cevapları.
Ferit burada mı Ferit? Buradayım hocam.
İyi, sen buradaysan bütün sınıf burada demek.
Uzun süre mücadele etti akciğer kanseriyle ama geç kalınmıştı. Kanser karaciğerine çoktan yayılmıştı. Hayata tutunamadı. altmış altı yaşında yaşama veda etti.
Hayrola, nereye gidiyorsunuz böyle?
Aç kapıyı Veysel Efendi. Mahmut Hoca'nın emriyle Uganda Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya gidiyoruz.
Onun ölümünün ardından gözler yeniden akciğer kanserine çevrildi. Ölümcül hastalıkla ilgili korkular arttı.
Yaşlıdır ya da şey diye düşünmeyin. Her zaman tedavisini bakmak lazım. Başarı şansımız yüzde yüz olmasa da bunun peşinde koşmalıyız.
Korkulanın aksine akciğer kanserinin tedavisi mümkün. Özellikle de erken teşhisle.
Normal yaşamınızda olmayan ama sizi rahatsız edebilen bir öksürük, bir ağrı, ne bileyim bir balgamınızda kan gelmesi gibi sesinizin kısılması, bazı bulgular, sigara içiyorsanız, yani yatkın veya ailenizde bu hastalık varsa o zaman belli dönemlerde şikayetinizin olmasını beklemeden bir doktor kontrolünü düzenli olarak yaptırmanız erken teşhis için yapılabilecek en önemli olay.
Akciğer kanserinin en önemli nedeni sigara. Bu nedenle sigara içen herkes risk grubunda.
Kontrole gitmeniz en uygunu. Tabii en güzeli bunu yaratan neden sigara, sigaradan uzak kalmanız. Sigara bırakmayı bir kere çok da büyütmemek lazım. Kalkacaksınız, o sabah sigara bitecek. Aniden bırakacaksınız.